Girişimimi kurarken, yapay zeka ile kişisel deneyimim, ilişkilendirilebilir bir kılavuz. Genelde yapay zekayı kritik şekilde eleştiren yazılar yazdığım çok oluyor. Ancak bugün, kendi girişimcilik yolculuğumda, yapay zekanın bana sağladığı değerlerden bahsetmek istedim. Girişimcilikle ilgili profesyonel macerama başladığımda, yapay zekanın sadece moda bir kelime olmadığını, her girişim için çok önemli bir ortak olduğunu, çabucak anladım. Yapay zekanın rolü, basit görevlerin ve verilerin ötesine geçiyor. Ürünlerimizi hayal etme ve iyileştirme şeklimizi, yeniden şekillendirmekle ilgili. Gelin, yapay zekanın ürün geliştirme ve pazarı anlama alanlarında, nasıl yardımcım haline geldiğine bir bakalım. Yapay zeka, girişimimin gizli bileşeni. Startupların hızlı değişen dünyasında, yapay zekanın sihrinin, inovasyonu tetikleme kabiliyetinde yattığını keşfettim. Sıradan görevler için, bir araçtan daha fazlası, yeni fikirlerin ve bakış açılarının kilidini açan bir anahtar. Yapay zekanın karmaşık verileri inceleme hızı, benim için oyunun kurallarını değiştiren bir unsur oldu ve hızlı, bilinçli kararlar alınmasına ve operasyonların kolaylaştırılmasına yardımcı oldu. Hızlı ve yaratıcı olmanın her şey demek olduğu bir alanda, yapay zeka paha biçilmez bir ortak olabiliyor. Yapay zekayı ürün yaratımına dahil etmek. Yapay zekayı ürün geliştirme sürecine entegre etmek, benim için yepyeni bir dünyanın kapılarını açtı. Şimdi kullandığım bazı durumlara bir göz atalım. Yapay zeka yardımıyla yaratıcı tasarım. Yapay zeka araçları, ürün tasarımlarını iyileştirmek için bir nimet oldu. Kullanıcılardan gelen geri bildirimlerden ve piyasadaki mevcut eğilimlerden yararlanmama yardımcı olurken, kullanıcılara gerçekten hitap eden ve piyasa ihtiyaçlarına uygun ürünlerin önünü açtılar. Tahmine dayalı analitikle trendleri tahmin etmek. Yapay zekanın gelecekteki trendleri tahmin etme becerisi çok önemliydi. Bu sayede, sadece şu an için değil, gelecekte de, rağbet görecek ürünler üretebilecek duruma gelebilirim. Yapay zeka ile kişiselleştirme. Yapay zekanın en havalı numaralarından biri, kişiselleştirmedir. Yapay zeka, müşteri verilerini analiz ederek, belirli kullanıcı ihtiyaçlarına yönelik ürünleri uyarlamama yardımcı oluyor ve hedef kitlemle daha kişisel bir bağ kurmamı sağlıyor. Yapay zekanın ürün testi ve pazar anlayışı üzerindeki etkisi. Yapay zeka, ürünleri test etme ve pazarı analiz etme şeklimi tamamen değiştirdi. Daha iyi kalite kontrol. Yapay zeka odaklı araçlar, ürün sorunlarını hızlı bir şekilde tespit edip çözümler sunarak, hayat kurtarıcı oldu ve bu da ürünlerimin kalitesini ve güvenilirliğini büyük ölçüde artırdı. Pazar duygularını ölçmek.
Yapay zekanın, sosyal medya ve çevrim içi geri bildirimleri yorumlama becerisi, bana, kamu algısı hakkında, daha derin bir içgörü kazandırdı ve gerektiğinde ince ayar yapmama yardımcı oldu. Elimdeki verilerle içgörü almak normalde haftalar alırken, dakikalar içinde, çok değerli hedef kitle içgörüleri elde edebildim. Müşteri kalıplarını deşifre etme. Yapay zeka aracılığıyla, müşteri davranışlarını anlamak, ürünleri, pazarın gerçekten ne istediğiyle uyumlu hale getirmek için çok önemliydi. Bu da, ürünlerin sadece tatmin edici değil, aynı zamanda, müşteriler için de uygun olmasını sağlayabilir. Artificial Intelligence, geleceğin girişimlerinin kalbi. Yapay zekayı, girişimlerin geleceğinin ayrılmaz bir parçası olarak görüyorum. Bu sadece mevcut yetenekleriyle değil, aynı zamanda, büyüme ve yaklaşan zorluklara uyum sağlama potansiyeliyle de ilgili. Yapay zeka, her girişimin cebinde bulunan, önemli bir araçtır. Benim deneyimlerim. Bir girişimci ve inovasyon uzmanı olarak en büyük tavsiyem, yapay zekayı bir tamir aracından daha fazlası olarak görmek, onu yolculuğunuzun yol arkadaşı olarak görmek. Bu, yeni yollar keşfetmek, süreçlerinizi kolaylaştırmak ve kitlenizde gerçekten yankı uyandıran ürünler üretmek için, yapay zekadan yararlanmakla ilgili. Unutmayın, yapay zeka macerası devam ediyor ve ortaya çıkabilecek olan olasılıklar çok fazla. Bunu kullanıp öğrenmenin en iyi yolu, mutlaka bu araçları günlük işlerinizde kullanarak, yapmak olduğunu düşünüyorum.